Sana değmeyen.
Olmamış daha.
Tahmin ediyorum. Hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş geldiniz. Teşekkürler. Merhaba. Nereden katılıyorsunuz arkadaşlar?
Hoş geldiniz. Merhabalar. Teşekkürler arkadaşlar. Kebapçı. Kebapçı değilim ya. Ben pizzacıyım. Fast food dükkanında çalışıyorum arkadaşlar. Bir gün plaj, bir gün plaj, bir gün bugün pizza. Evet, plajdaki yayınıma katılmış mıydın? Vatan Pizza. Merhabalar. Neydir Vatan? Evet, plaja da gittim ama çok fazla kalamadım ya. İki gün sadece kalabildim. Ama yine de iyiydi. Teşekkür ederim. Peki abone oldun mu? Umarım abone de olmuşsundur. Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkürler arkadaşlar, merhaba. Nerelerden katılıyorsunuz yayına? Hoş geldin, teşekkürler Dilal. Merhaba. Sağ olasın. Sana da iyi günler diliyorum. Kahvaltı videosu geldi mi? O böreği görmeliyim. Ee, kahvaltı videosu gelmedi. Onu yarın paylaşacağım. Dilal, çok güzel oldu gerçekten. Ee, çok güzel oldu. Tadı da güzeldi. Görüntüsü de oldukça şık ve hoştu. Ee, yarın onu paylaşacağım. Çünkü canlı yayında e, yaptığım için videoyu paylaşmak istemedim. Yarın sabah paylaşacağım onu. Tamam, yarın görürsün. Çok güzel oldu gerçekten. Hem pratik hem de çok lezzetliydi. Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Hoş geldiniz. Börek sever misin Dilal? En çok sevdiğin börek hangisi? Simge burada aslında ama şimdi bir azıcık işi var. Kabak böreği mi? Çok mu seversin? Yapalım bir gün inşallah ya. Bu mevsimi gelsin de kabağın.
Yeşil kabaktan ha, bildiğimiz o kızartma kabağından börek yapıyorsun. Çok güzeldir o ya. <clears throat> Ben de yapmalıyım o zaman. Mutlaka. Rendeleyip yumurta kırıp biraz süt, tuz katıyoruz. El açması aynen. Tabii ben de el açması börek yapıyorum normalde. Ama epeydir yapmadım ya. Artık el açması börek yapmanın zamanı da geldi diye düşünüyorum. Bayağıdır. En son ıspanaklı börek yapmıştım el açması. O da çok güzel oluyor gerçekten. Ben çok seviyorum ıspanaklı böreği. Ee, çok lezzetli oluyor. Gerçekten içine sadece su, tuz ve un unla bile gerçekten e, normal aldığımız yufkadan çok daha lezzetli ve güzel oluyor. Bravo maşallah. Evet, el açması ben yapıyorum arkadaşlar. El açması o kadar da zor değil ya. İnsanlar gözünde büyütüyor diye düşünüyorum ben el açmasını. Güzel bir hamur yaptığınız zaman çok kolay da açılabilir. Sen de yine de süt ile daha lezzetli olur. Süt, evet, süt yumuşak olur. Yumuşak tutar.
Kanka ıslatmadın hesabı. Tamam.
Merhabalar Serap Hanım, hoş geldin. Çok teşekkürler. Sağ olun Serap Hanım. Teşekkür ederim. Nerede, nasılsınız Serap Hanım? Epeydir görmedim sizi yayında. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Tamam Dilal. Instagram hesaplarımı da takip edebilirsin Dilal. Ben de senin hesabını takip etmek isterim. Abi neredesin? İbrahim Keklik, ben Kastamonu'dayım. Sen neredesin İbrahim? Kolay gelsin. Ben de aynı şekilde Serap Hanım. Nerede çalışıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz? Benim Instagram yoktu. Annemin var. Peki Dilal. Teşekkür ederim Dilal. Bayan kuaför, bayan kuaförsünüz. Sanki daha önce söylemiştiniz bunu da ben unutmuşum. Kusura bakmayın. Kayseri'ye selamlar İbrahim. İbrahim Keklik. Bayan kuaför Serap senin için yayınlar.
Necla Çelenk hoş geldin. Çok teşekkürler. Ben şu an iş yerindeyim ya. Siz nerelerdesiniz? Neler yapıyorsunuz? Maalesef tatil bitti. Ee, işe döndüm. Böyle teşekkür ederim. Merhabalar Hakan, hoş geldin. Çok teşekkürler. Yalnız sayılırız ama arkadaşlar sağ olsun destek oluyorlar. Desteklerini esirgemiyorlar benden. Van'a da çok selamlar, sevgiler. Yurdumuzun güzel memleketi Van. Çok güzel bir yer. Gerçekten farklı bir kültürü var. Çok severim ben Van'ı. Özellikle kahvaltısı çok meşhur, çok güzel. Bursa'ya da selamlar. Yine Bursa'da tabii. Ya şöyle bir düşünüyorum da hangi ili söylersem söyleyeyim. Hepsi çok güzel ya. Gerçekten hani hepsinin farklı özellikleri, farklı yapısı, farklı insanları, medeniyeti çok farklı. Bazı şehirler biraz daha farklı medeniyet olarak ama yani e, kültür olarak, medeniyet olarak ama genelde bütün şehirlerimizin hepsi çok çok özel, çok güzel. Melis ve Süheyl. El sallıyorum size arkadaşlar. Çok teşekkürler. Yayını lütfen takip edin. Kanalıma abone olun. Çok destek olmanızı isterim. Hanife merhaba. Ben gidiyorum. Ya herkes diyor ki çok çirkin. Çirkin diye bir şey yoktur Necla. Çirkin değilsindir umarım. Senin kalbinin güzelliği yeter. Biraz da kalp güzelliği olsun arkadaşlar. Lütfen yüzümüzün güzelliği önemli ama en önemlisi de kalp güzelliği, iç güzelliği. Bunu da lütfen atlamayalım. Birine bir şey söylerken o içimizdeki e, vicdanımızı, kalbimizi de şöyle bir temiz tutup ona göre bir şeyler söyleyelim ki karşı tarafımızda ne üzülsün ne kırılsın. Bunu da göz önünde bulunduralım arkadaşlar. Sen güzel bir olsun. Teşekkürler. Teşekkür ederim Necla. Çok sağ ol. Var ol. Sen de eminim çok iyi birisin. Yemek yiyorum. Yemekten sonra geleceğim. Tamam Necla, kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Çok teşekkürler. Hoş geldiniz yeni gelenler. Merhabalar. Teşekkürler yayına katıldığınız için. Sağ olun, var olun. Lütfen arkadaşlar kanala destek olmayı, abone olmayı da unutmayın. Kanalımı büyütüp geliştirmeme yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Yorumları, paylaşımları lütfen. Ben... Çok teşekkürler.
iki dakikaya dönüyorum arkadaşlar. Sadece iki dakika.
Kart ne var? Çek. Bitti mi?
Hoş geldiniz. Merhabalar. Yeni gelenler. Çok teşekkürler efendim. Nerelerden katılıyorsunuz yayına? Neler yapıyorsunuz arkadaşlar?
Bu ne ya? Ketçap.
Hmm, merhabalar.
Islak mendil nerede?
Ah,
Yok yok. Yok yani.
ben burada. Hoş geldiniz. Teşekkürler. Sorusu olan var mıdır arkadaşlar? Hoş geldiniz. Merhaba yeni gelen arkadaşım. Çok teşekkürler katıldığınız için. Nerelerden katılıyorsunuz arkadaşlar? Lütfen şehirleri yazalım. Şehirlerin yemeklerini yazalım. Hangi yemekleri seversiniz, hangi tatlıları seversiniz? Lütfen bunları da belirtelim arkadaşlar. Yok mudur sevdiğiniz yemekler? Kanalımda görmek istediğiniz yemekler neler? Hangi şehirlerden yazıyorsunuz arkadaşlar? Hoş geldiniz. Sorusu olan var mıdır arkadaşlar? Lütfen görüşlerinizi belirtin. Ben Kastamonu'dayım. Akif hoş geldin. Merhabalar. Çok teşekkürler.
Gelen sesli arama ev.
Bir saniye arkadaşlar.
Gelen sesli arama ev.
Selam abi, var olasınız. Necesiniz? İyi ki varsınız. Teşekkür ederim Akif. Çok sağ ol, var ol. Sen de iyi ki varsın. Çok teşekkürler.
Böyle şeyler demedim. Abi rahatsız mı? Ne var mı?